Champions iki bin yirmi bir koleksiyonu içerisinde olan Karambit ve Vandal bir daha mağazaya geri gelecek mi? Kısa cevap evet, uzun cevap ise beklediğiniz gibi olmayabilir. Şimdi bu video içerisinde sizlere uzun cevabı açıklıyor olacağım. Videonun sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda TikTok'ta da akşam saatlerinde hep canlı yayındayım. Oraya da gelmeyi unutmayın. Şimdi bunu anlamanız açısından League of Legends'dan örnek vereceğim. Çünkü Riot Games'in diğer bir oyunu League of Legends. Ben LoL'ü sezon birden sezon ikiden beri oynuyorum ve zamanında Valorant'a geldiği gibi Champions adı altında farklı içerikler de vardı League of Legends içerisinde ve orada belli bölgelerde aynı Champions zamanında olduğu gibi şampiyonları özel bir Champions kaplaması ya da içeriği geliyordu. Sezon üçte de Riven'a özel gelmişti. LoL'cular zaten bunu biliyorlardır ve sezon üç içerisinde onu alan aldı, alamayan alamadı. Çünkü Champions'ta olduğu gibi Riot Games dedi ki bu bir daha mağazaya gelmeyecek, alan aldı, bir daha alamayacaksınız dedi. League of Legends'ta sezon dördün başında haritanın yenilenmesiyle birlikte peak'ine ulaşmış durumda oldu. Yeni oyunculara sahip oldu. Aynı Valorant'ta olduğu gibi, yani Valorant'ta iki bin yirmi ikide başlamışsanız Champions yirmi biri alamadınız. yirmi üçte başladıysanız alamadınız. Her sene farklı içerikler geliyor ama belki siz onu istiyorsunuz. Birebir aynısı bu arada. E, alamayanlar için onu nasıl alacağız dedi oyuncular ve almak istiyoruz dediler tabii ki de. Riot Games de bu tip kararları aslında gelmeyecek diye sizi kandırıyor. Gelmeyecek diye zorla aldırıyor ki alıyoruz da aslında. İlerleyen zamanlarda farklı bir versiyonunu getiriyor aslında oyuna. Aynı şey Champions Riven'da da oldu. Tam olarak zamanını hatırlamıyorum. Sezon beş ya da altı olması lazım. Riot Games çok fazla tepki geldiği için bu kaplamayı yeniden mağazaya getirmeye karar verdi. Aynı Champions yirmi bir koleksiyonunda olduğu gibi ama büyük bir ama var burada. Kaplama içerisindeki dış görünüşün o sene içerisinde yeniden geldiğini belli edecek şekilde düzenlemeler getirdi. Yani ne demek istiyorum? Sezon üçte çıkan Champions Riven'dan farklı olacak şekilde ve onun sonradan alındığını mutlaka noktalayacak, belirtecek şekilde güncellemeler getirdi dış görünüş içerisinde. Bunu Champions iki bin yirmi bir Karambit'e ve Vandal'a uygulayın lütfen. Yani bitirişi aynı olacak. Sesleri, öldürme animasyonları hepsi aynı olacak. İncelemesi aynı olacak. Ama diyelim ki oradaki Champions yazısında hangi yılda çıktıysa ona göre özel bir yazı olacak. iki bin yirmi beş ise iki bin yirmi beş Champions yazacak, atıyorum. Kesin değil ama böyle olacak. Ya da siyah bölgeler Vandal üzerinde kırmızı olacak. Kırmızı yerine altın sarısı olacak. Bunlar farklı olacak çünkü o sene gelenle yirmi birde gelen koleksiyonun farkını anlamanız ve o zaman koleksiyon ne kadar birbirine dış görünüş açısından benzerse de farklı olduğunu Riot Games burada belirtmek isteyecek ve belirtecek aslında. Aradaki farkı mutlaka anladınız değil mi? Yani gelmeyecek demeyin kesinlikle. İstediğiniz şekilde bunu yorumlayabilirsiniz ama Riot Games'i tanıyan birisiyim ben. Uzun süredir iki oyununda da oynuyorum ve Riot Games gibi firmalarla zaten öyle işte gelmeyecek diye kesinlikle gelmeyecek havası atmazlar bizlere. Para konusu en büyük şeydir ve para konuşur burada. Şu an getirseniz aslında Champions yirmi bir koleksiyonu dediğim şekilde bu arada değişik olacak şekilde ama her şey aynı. iki üç tane rengi değişik. İnanın ki satış rekorları kırar. Bu zamana kadar gelmiş en satan koleksiyonlardan bir tanesi olur. Riot Games de bunun farkında aslında. Biraz da beklentiyi burada harmanlamak istiyor. Belki bir sene sonra, belki bu sene.
Belki beş sene sonra ama mutlaka Champions yirmi birdeki oynanan içerikler geri gelecek. Birebir aynısı olmayacak ama mutlaka geri gelecek.